iki bin beş senesinde hayatımıza giren F E A R bir, oyuncular tarafından serinin en iyi oyunu oldu. Devam oyunlarının çıkması ve gitgide beğenilmemesi nedeniyle F E A R son oyunu ile karşımıza iki bin on bir yılında çıktı. İlk oyunu büyük bir başarı imza atmasına rağmen sonraki oyunlarıyla birlikte ivme kaybeden bir seri olarak hafızalarda yer edindi. Ben de bugün sizlere bu yıl içerisinde çıkmış ve F E A R serisini aratmayan oyun olan Trepang iki hakkında konuşacağım. Selam, ben Crisby. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. iki bin on dokuz yılında Steam'de demosu açıldığında deneyimleyip beğenmiştim. Birkaç eksik var ama tam oyun çıktığında düzeltirler diye söyleniyordum. iki bin üç yılında ise oyunun tam halinin çıkmasıyla beraber oynayıp bitirdim ve şunu söylemeliyim ki ben bu oyunu oynarken biraz sıkıldım. Berbat yapay zekadan dolayı mı, ölünce seni çok geriden başlatması mı veya bölümlerin birbirine çok benzemesinden dolayı mı tam emin değilim. Ama gelin size önce oyunun anlattığı hikayeden kısaca bahsedeyim. Karakterimiz yüz altı, insanüstü yeteneklere sahip ve geçmişe dair hiçbir anısı olmayan isimsiz bir asker. Horizon adında bir şirket tarafından kaçırılıyoruz ve yardımımıza Syndicate şirketi yetişiyor. Oyunun başında anlatılanlara göre Horizon, kötü işlerin peşinde olan ve anomaliler ile uğraşan bir şirket. Syndicate şirketi ise Horizon'ın düzenleyeceği planları bozmaya çalışan bir iyilik meleği olarak gösteriliyor. Biz de Syndicate ekibine katılıp Horizon'a karşı savaşıyoruz. Böyle anlatınca klasik bir çatışma hikayesi diyebilirsiniz. Yani evet, haklısınız. Birkaç kısım hariç hikayenin çok bir olayı yok. Oyunda toplam altı ana görev ve altı yan görev var. Oyun kısa olduğu için ana görevler hiç sıkmıyor, akıcı şekilde gidiyor. Fakat yan görevler için aynı şeyi maalesef söyleyemeyeceğim. Çünkü yan görevlerde gönderildiğiniz mekanda karşınıza dalga dalga gelen düşmanları öldürüyorsunuz ve bu çok sıkıyor. Ana görevlerde askerlerle çatışmak yerine bazen karşımıza doğaüstü varlıklar çıkıyor ve bunlarla karşılaşmak insanı bayağı bir geriyor. İşte bu korku kısmında Fear'a bayağı yaklaştıklarını söyleyebilirim. Ben bile bu kadar iyi yapacaklarını düşünmemiştim. Korku kısımları güzel olsa da askerlerle kapıştığımız kısımlar da güzel. Fakat Fear'ın başardığı o yapay zeka olayını Trepang ikide göremiyoruz. Özellikle boss savaşlarında çok sıkıldım yapay zekanın berbatlığından dolayı. Yapay zeka konusunda eksik kalsa da oynayış olarak çok zevkli olduğunu söyleyebilirim. Zamanı yavaşlatma ve görünmezlik olarak iki tane özel yeteneğimiz var. Zamanı yavaşlatmak zaten başlı başına çok iyi bir özellik bence. Görünmezlik de güzel gibi gözükebilir fakat çok da iyi çalıştığını söyleyemem. Görünmezliğin hem süresi az hem de gizlilik odaklı oynamanız için pek olanak sunmuyor oyun. Oyunda en çok keyif aldığım şey zamanı yavaşlatıp pompalıyla düşmanların uzuvlarını parçalamaktı. Yani bunu kesinlikle oyun oynayıp deneyimlemeniz lazım. Oyunun grafikleri çok güzel, yani oyunda bazı anlar var, grafiği o kadar iyi yapmışlar ki kendini cidden atmosfere kaptırıyorsun. Grafik hakkında çok bir şey söylemeye gerek yok, başarılı olduğu belli zaten. Müzik konusuna gelirsek oyunun müzikleri ortama uygun fakat hiçbir parçası aklımda kalmadı. Sonuç olarak Trepang iki kendi başına güzel bir oyun. Fear'a benzemeye çalıştığı her yerden anlaşılıyor. Boş vaktinizde kesinlikle bir göz atın, yani bir deneyimleyin. Bir deneyim olsun sizler için de. Onun dışında söyleyeceklerim bu kadardı. Buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hayat kısa, oyunla kalın.